Günaydın tatlı çocuklarım. Bugün kendimiz için süslü bir çanta yapıyoruz. Siz bu çantaları evinizde bulunan herhangi bir kumaş parçasından ya da yastık kılıfından, elinize geçirebileceğiniz, annenizin izin verdiği her türlü kumaştan annenizin de yardımıyla yapabilirsiniz. Benim şu şekilde siyah bir kumaşım vardı. Kendime bir ayakkabı çantası dikmeyi düşünüyorum. Böyle misafirliğe giderken orada giyeceğim ev ayakkabılarımı içine koymak için. Biraz rengarenk kurdelelerim var. Üzerine ben çiçekler yapmayı planlıyorum. Rengarenk iplerim var. Kumaşımın boyutu çok uzun değil. O yüzden kumaşımı şu şekilde ortadan ikiye kesiyorum ve ön yüzleri bir araya gelecek şekilde katlıyorum. Şimdi şu yan kısmını, alt kısmını ve diğer yanını annemizden alacağımız dikiş teknikleriyle birleştiriyoruz ve sonra elimizi bu çantanın içine sokuyoruz. Alt zemini tutarak dışa doğru çekiyoruz açık kısımdan. Şimdi kumaşımız ne renkse dikiş ipimizin de bu renk olması gerekiyor. Yavaş yavaş kesim işlemine başlayalım. Şimdi benim kurdele kutumun içerisinde böyle çeşit çeşit kurdeleler var. Ama ben e, sarı rengi de seviyorum, maviyi de seviyorum. İçlerinden sarıyı seçtim. İlk önce iğnemizin deliğinden ipimizi geçiriyoruz. Evet. İstediğimiz uzunlukta ipimizi kestik. Şimdi bir tane ipi tutuyoruz ve düğüm atıyoruz. Kurdelemizin en uç kısmından tek tek şu şekilde ipi kurdelenin bir üstünden bir altından, bir üstünden bir altından. Tokamız da bu şekilde yapılıyor. Onun için de istediğiniz kumaş ya da kurdeleyi kullanabilirsiniz. Ben çiçek yapmak istiyorum. Çiçeğim de iki katlı olacak. O yüzden kurdelemi birazcık daha bu şekilde bir üstten bir alttan, bir üstten bir alttan dikiyorum.
En son yapacağım işte bunu böyle çekip büzdüreceğim. Şimdi ben biraz yapayım, sonra size göstermeye devam edeceğim. Şimdi ben kurdelemin şu kadar bir kısmını diktim. Şimdi bunu yavaş yavaş şöyle büzdüre büzdüre en başa kadar götürmeye çalışıyorum. Böylece çiçeklerimiz yavaş yavaş oluşacak. Bu aynı zamanda toka yapım aşamasıydı. Unutmayalım. İpimizi dikkatli bir şekilde çekmeliyiz. Çünkü koparsa aynı işlemi tekrar baştan yapmak zorundayız. Yavaş yavaş bir tur daha ben gitmeyi düşünüyorum. Çiçekli çantam güzel olacak. Evet. Şimdi şu kısımdan başlayarak şöyle biraz da üzerine getirterek, evet, geldiği yere kadar. Şimdi tekrardan iğne ve ipliğimi elime alıp üst kısımdaki katla alt kısımdaki katı birbirine dikiyorum. Birkaç tur gitmeliyiz sağlam olması için. Dikerken de bunu biraz daha şöyle sıklaştırıp büzüştürebiliriz. Elimize iğne batmasın. Annenizden yardım almayı unutmayın. Çiçeklerimizi oluşturalım. Rahat etmek açısından artık kurdelenin şu kısmını kesebiliriz. Bir dahaki dikiş turunda bu kestiğimiz kısmı güzel gözükmesi için birazcık daha şöyle içine kıvırtıp onu da katın içine dahil edebiliriz. Çiçeğimiz tamamlandıktan sonra ben şu şekilde dizmeyi düşünüyorum ve bir kutu boncuğum var. Bu minik boncuklarımla da çiçeğimin ortasını oluşturmayı düşünüyorum. Belki birazcık yeşil kurdeleleri kullanarak yapraklar yapabilirim. Bakalım ortaya neler çıkacak. Bu çiçeklerden birkaç tane yapayım. Size tekrar döneceğim. Eğer altına bir lastik takarsanız tokanız da oluşmuş olacak. Evet, üç tane yaptığım bu çiçekleri şu şekilde diktim. Yeşil yapraklardan e, biraz Güzellik katmak istedim ve şimdilik böyle görünüyor. Az sonra şu uç kısmının dikişini içine katlayacağım. Aynı bir eşofmana lastik geçirir gibi bu güzel zincirimi de içerisinden geçireceğim. Ağzı birazcık büzgülü bir çanta olacak benimkisi. Bakalım siz de istediğiniz gibi keçelerden, kalan kumaşlardan, e, toka çiçeklerinden süslemeler yapabilirsiniz. Bitirdikten sonra bana videolarınızı ya da resimlerinizi gönderirseniz okul sayfamızda paylaşabiliriz. Öpüyorum sizleri.